Biraz önce İstanbul'u ve Türkiye'yi yönetenlerin çok cahil olduğu diye bir cümle kullanıldı.
Celal Bey bu konuda evet.
Ben burada dinledim onu. O bugüne kadar yöneticilik yapmış olanların gemiler dolusu cevapları doğar. Kamyonlar dolusu olan cevapların altında bu sözü sarf edenler ezilirler.
Ezilecek misiniz Celal Bey?
Hayır. Yöneticileri biz bilgilerini yaptıkları ve söyledikleriyle ölçeriz. Bugüne kadar gelen yönetimler diye bahsettiniz. Türkiye'nin dere içine ev yapma, heyelan yerine ev yapma, deprem alanlarında kaçak, cahilce yapılanmaya göz yumma gibi davranışları bugüne kadar gelen yöneticilerin tabiattan yeteri kadar korkmadıklarını, yani onu tanımadıklarını, yani bu konuda bilgisiz olduklarını gösteriyor. Bu lafın altında siz gemiyle değil, transatlantikle laf getirseniz ben de kalmam, hiçbir bilim adamı da kalmaz.
Kalırsınız.